İlyas sen misin?
Evet.
Geberteceğim lan seni.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ulan, ulan şerefsiz!
Kimsin sen?
Karım senin yüzünden ölüyordu.
Ha? Depoyla beraber onun avradını da yakıyormuşsun ya lan.
Ben bir şey yapmadım. Gidin buradan.
Nasıl yapmadın lan? Nasıl yapmadın? Ha? Nasıl yapmadın?
Ne oluyor?
Ben yapmadım diyorum size.
Yalan söyleme lan. Senin yüzünden gencecik bir kız ölüyordu. Gencecik bir kız.
Dur, dur, vurma. Ne olur vurma. Yalvarırım vurma. Oğlum ne yaptı size? Vurma ne olur.
Senin oğlun bizim depoyu yaktı. İçeride karım vardı. Az kalsın ölüyordu.
Ali'm tamam yeter artık bu kadar. Yürü gidelim kardeşim.
Bana bak. Karıma bir şey olsaydı. Yemin ederim alnının ortasından seni vururdum.
Karını koruyacağın kişi ben değilim.
Ne diyorsun lan sen?
Anne sen çekil.
Kimden koruyacağım lan karımı?
İlyas.
Tamam kardeşim tamam. Boş boş konuşuyor işte. Ne dediğini bilmiyor. Hadi iyicene dövdün rahatladın. Hadi gidelim yürü. Yürü. Lan İlyas. Bak uğraşma lan bizle. Anana yazık. Yürü kardeşim hadi. Hadi.
İlyas. Oğlum ne yaptın sen?
Anacığım ben bir şey yapmadım.
Sakın oğlum. Bu göreçkilerle uğraşma. Bak babanı kaybettim. Bir de seni kaybetmeye dayanamam oğlum. Sakın, sakın uğraşma.
Ulan yorgunluktan bestilim çıktı ya. Ne musibet günde anasını satayım. Oh.
Cemal.
Hmm.
Kalk bir şey soracağım, kalk.
Ne?
Şimdi bu Ali dedi ya ben senin yüzünden hapse yattım diye, ne demek istedi?
Ya işte ona tuttuğum avukatı beğenmemiş. Sanki başka avukat tutsak hakim buna ceza yazmayacak. Suçluluk psikolojisi işte ya ondan.
Başka bir şey yok diyorsun yani.
Ha var. Ahmet'i ben öldürdüm, Ali'nin üstüne attım suçu. Tövbe estağfurullah.
Ya salak salak konuşma Cemal ya.
O zaman sen de salak salak konuşturtma.
Allah Allah.
Yürü git ışığı söndür.
Yalnız bakar mısın Ali'nin nankörlüğüne maşallah. Ya sen ona en iyi avukatları tuttun. Mahkeme mahkeme gezdin. Bir teşekkür edeceğine bir de kalkmış tavrı yapıyor.